Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz karşınızda Ata Sarıçalı ile Mert geldik biliyorsunuz Ata Sarıçalı ile en çok sevilen iki çift hem de en çok sevilen iki oyuncu diyebiliriz arkadaşlar biliyorsunuz ki Afra hakkında da çok reytingli bir dizidir ve burada Afra Sarıçoğlu ve Mert Ramazan'da görülüyordur. Hatta başrolde oynuyorlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Seyran ve Ferit rolünü oynuyorlar. Sizce arkadaşlar Afra Sarıçoğlu ile Mert Ramazan gerçek hayatta da sevgililer mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yılı hakkında Seyran'a doktorlar söylemiştir ki söylemişti ki ölecek. Sizce bu haber doğru mu olacak arkadaşlar? Sizce doktorlar doktoru, raporu karıştırdı mı? Siz de fikrinizi bilirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar videomu beğenip videoma like atsanız çok sevinirim. Gelecek videoda görüşürüz.